Çok teşekkür ederiz. Ee, Yenilikçi Sağlık Araştırmaları Vakfı olarak e, aslında iki bin on dokuz yılında kuruluş hikayesine başladık. Bir vakıf olarak çeşitli yenilikçi sağlık araştırmaları konularında e, projeleri, patentleri, fikri hakları destekleyelim. Bunların ticarileştirilmesi ve e, daha sonrasında da halka kazandırılması konusunda e, bir yol alalım şeklinde e, ortaya çıkmıştık. E, iki bin on dokuz yılında e, bir sempozyum ve açılış töreniyle beraber Deniz Müzesi'ndeydik. E, yaklaşık iki yıl sonra tekrardan e, gene Deniz Müzesi'nde bir araya geldik. Sağlıkta Yenileşim Ödülleri adını verdiğimiz İnovasyon Ödülleri aslında e, Oktay Sinanoğlu adına atfettiğimiz bir ödüller. iki bin on dokuzda ilk ödülümüzü vermiştik. Bu senede iki tane ödülle beraber, teşvik ödülü ve büyük ödülle beraber ödüllerimizi dağıtmış olduk. İnşallah tekrardan iki sene sonra ödüllerde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim öncelikle bana bu ödülü verdiğiniz için. Merhaba, ben Doktor Lale Civan. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Biyoteknoloji ve Biyogüvenlik e, Anabilim Dalı doktora mezunuyum. Ayrıca aynı zamanda Eskişehir Teknik Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliğinde doktora öğrencisiyim. E, proje konum çeşitli implantlarda kaplama malzemesi olarak biyoaktif camların araştırılması. Bildiğimiz gibi metalik implantlar iyi mekanik özellikleri, özelliklerinin yanı sıra yük taşıma kabiliyetlerinin gerekli olduğu yerlerde kullanılmasına rağmen kemik dokusuna bağlanma kabiliyetleri çok düşüktür. Bu malzemelerin korozyonuyla oluşan ürünler doku içine girerek e, hücrelere zarar vermektedir. Mekalik, e, metalik implantlar için gözlemlenen yaygın problemlerden bir tanesi fibröz doku ile kapsüllenmedir. Bu da implantın gevşemesine, hatta e, başa, implantın başarısızlığına ve ölümlere kadar e, yol açan sonuçlar doğurmaktadır. Bu problemin çözümünde implantların biyoaktif cam ile kap, kaplanmalıdır. E, projemizde e, İmplant yüzeyinin hidroksiapatit tabakası oluşturma kabiliyetine sahip biyoaktif cam kaplama ile kaplanması osseointegrasyonu da belirgin iyileşmeye yol açacaktır. Bu proje çalışmamızın amacı implant yüzeyi ve kemik doku arasında daha güçlü bir bağ oluşturmaktır. Biyoaktifliği sağlamak amacıyla ve biyoaktif cam kaplamalar titanyum altı A L dört V altlıklar üzerine sol jel yöntemiyle hazırlanmış ve in vitro olarak karakterizasyon çalışmaları yapılmıştır. Beşinci ödülüm olan Oktay Sinanoğlu Sağlıkta Yenileşim Ödülleri Teşvik Ödülü'nün e, almaktan büyük mutluluk duyuyorum. Çalışmamdaki desteklerinden dolayı Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim. Saygılarım.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Afife Binnaz Hazar Yoruç. Yıldız Teknik Üniversitesi Kimya Metalurji Fakültesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Ben tabii YESAV'ın iki bin on dokuzdaki ilk etkinliğine katılmıştım. Tüm gün süren yine bu güzel yerde Deniz Müzesi'nde, Cumhuriyet'in güzellikleri içinde, geçmişimizin, tarihimizin güzellikleri içinde. Ondan sonra YESAV'ın yönetim kuruluyla daki değerli insanlarla da tanışma fırsatımız oldu ve yenilikçi sağlık araştırmalarıyla ilgili de bir sürü insanla, değerli insanla da tanıştık. Öncelikle YESAV, Yenilikçi Sağlık Araştırmaları Vakfı bana, bana ve Aysu Hanım'a bu ödülü layık gördükleri için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Tabii biz de gururlandık bu ödülü aldığımız için. Yeni, e, sağlık alanında araştırmalar e, çok önemli. E, Ülkemizde hem dental hem medikal alanda sağlık araştırmalarıyla ilgili ihtiyaçlar çok fazla. E, sağlık alanında çok fazla dışa bağımlıyız. Dış pazarlardan gelen ürünleri yüksek ücretlerle hem devletimiz sağlıyor hem e, hastalar kullanıyor, yani bizler kullanıyoruz. Dolayısıyla biz bu alanda e, çok e, önemli çalışmalar yapıyoruz. Güçlü bir ekibiz ve daha da güçleniyoruz. E, tamamen ürün odaklı ve e, firmalarla üniversite sanayi işbirliği içinde e, güzel çalışmalarımız var. E, tabii bu çalışmalar çok emek istiyor. E, biz de e, dünya global ölçekte kalitede ürünlerle yarışmak için bu yola çıktık. E, dental kompozitler alanında ürettiğimiz formülasyonlar da e, yine aynı şekilde aynı global e, kalite hedefli benzer ürünlerle e, global kaliteyi sağlayacak e, hedeflere yönelik olarak gelişmiştir. E, biz bu hedeflerimize e, adım adım ulaştık. Artık ticari ürün e, üretim e, safhasına geldik. Çok mutluyuz. Bu ödül de bizi motive etti. Tekrar YESAV Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam. Siz neler söylemek istersiniz hocam?
Ben de YESAV'a çok teşekkür ediyorum bizi bu büyük ödüle e, layık gördüğü için. E, ben kısaca bir projeden bahsedeyim. Hani bu ödülü biz niye aldık, nasıl aldık? E, doktora tezimde Binnaz Hoca ile birlikte onun yürütücülüğünde e, bir dental kompozit geliştirelim dedik. E, neden bu dental kompozitleri geliştirelim dedik? Çünkü medikal alanda e, yerli üretim çok az. E, katma değeri çok yüksek ürünler, maliyetleri çok düşük. E, fakat bir üretim yok ve dışa bağımlıyız. Yani çok büyük bir pazar ithal olarak geliyor ülkemize. E, bu nedenle biz dedik ki hem tabii doktora çalışması olduğu için aynı zamanda yenilikçi bir çalışma da olması gerekiyordu. Ve buradaki e, eksiklikleri gördük. Bu dental malzemelerin, dental kompozitlerin, dolguların belirli sürelerde yenilenmesi gerekiyordu ve bu yenilenmenin nedenini araştırdık. Burada ikinci çürüklerin oluştuğunu ve bu sebeple de bu malzemelere ihtiyaç duyulduğunu gördük. Dedik ki biz e, ne yapmamız lazım? Antibakteriyel ve rejeneratif özelliklere sahip bir ürün üretmemiz lazım dedik. E, ihtiyaçtan sonuca vararak çalışmaya başladık ve en sonunda da projelerimizle birlikte antibakteriyel ve rejeneratif özellik sergileyen dental kompozitleri, dental dolguları geliştirdik. Ee, bunun üzerine patentleme yapıldı, lisans devri yapıldı, ee, ticarileşme için yeni projeler e, hayata geçirildi. Şu anda ürün Ar-Ge boyutundan pilot üretime geçti. Geçecek. Şu anda gerekli yatırımlar sağlandı. Umarım birkaç yıl içerisinde gereken testler yapıldıktan sonra sertifikasyon başvuruları yapacak ve en kısa sürede de yerli üretim olarak bu bugün ödülünü aldığımız bu ürün, proje raflarda da yerini alacak İnşallah.
Almış olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Ben bir iki ilave yapayım mı Aysu Hanım'a? E, bu tür e, tıbbi ürün çalışmalarında ki bunların genel adı medikal cihazlar diye geçer. Vücuda giren, temas eden her cihaz medikal cihaz olarak tanımlanır. Gümrüklendirme, gümrük faaliyetlerinde de ismi aynıdır. En önemli nokta klinisyenlerle çok dirsek temasında bulunmaktır. Transdisipliner bilgiyi, yani iki tarafın birbirine bilgiyi geçişli olarak vermesi ve bunu sürekli ve doğru bir biçimde sağlaması çok önemlidir. Biz, ben ve ekibim, ekibimdeki insanlara da yetiştirdiğim kişilere de bunu aşılıyorum. Klinisyenle bilgi alışverişini çok iyi sağlarsak hem case study'ler anlamında klinikteki halen medikal cihazdaki eksiklikleri belirleme açısından hem de yeni cihaz, medikal cihaz tasarımında ihtiyacı olan kliniğin yeni e, talepler konusunda e, bilgi alışverişini iyi sağlarsak e, mutlaka hedef ürüne ulaşabiliyoruz. Bu birincisi. İkincisi ise dünyada mevcut ürünler Hangi firmalar üretiyor ve bu ticari ürünler neden başarılılar? Biz bunun da çok peşine düşüyoruz. Özellikle ben hani ilk bu işe başladığımda e, marka olmak istiyorsanız böyle bir e, şey analiz yapmanız gerekiyor. Şimdi biz Aysu Hanım'la beraber çok uzun zamandır, on beş on altı senedir beraber çalışıyoruz. E, açıkçası marka olan ürünlerin neden başarılı olduklarını analiz etmeye çalışıyoruz. Aslında belki marka olan ürün çok da klinik için mükemmel özellikler göstermiyor ama o kadar iyi reklam, o kadar iyi kliniğe dönük çalışmalar yapıyorlar ki e, gücü ellerinde tutuyorlar. E, biz işin bu tarafıyla da ilgileniyoruz açıkçası. Bundan sonraki hedefimiz Avrupa İmplant firmasıyla e, ürünleri ticarileştirdiğimizde arkadan yeni ürünler için çalışıyoruz. Şu anda çok daha üstün ürünler yapacağımızı düşünüyoruz dünyadaki lider firmaların ürünlerinden. E, bu da ikinci önemli parametre. Üçüncüsü de sanayicinin nabzını diri tutmak, taze tutmak. Sanayicinin sadece senden almasını sağlamamak Ar GE ekibinde. Karşılıklı alışveriş, aynı, aynı yani vücudumuz nasıl sağlam kalıyor? Hücrelerin besin alışverişiyle sağlam kalıyor. Biz de bunu sağlıyoruz. Ben özellikle bu kriterleri hayatımda çok oturttum. Aysu da bu konuda arkamdan e, yani gururla e, bahsedeceğim bir e, öğrencim hala diyelim. Öğrencim olarak o da öğrenciler yetiştirmeye başladı. Gurur duyduğum biri. Beraber güzel e, birlikte yolda ilerliyoruz bu e, söylediğim hedefler doğrultusunda.
Bugün YESAV, Yenilikçi Sağlık Araştırmaları Vakfımızın e, ikinci kez e, ödül töreni toplantısındayız. Geçen sene e, şartlar gereği yapamamıştık. Bu toplantı da zaten iki bin on bir yılına aittir. E, bu sene ödülümüzü Afife hocamıza takdim ettik. Güzel çalışmalarından dolayı. Bir de çok değer bulduğumuz Lale hocamıza da bir teşvik ödülü verelim dedik. Çok ilginç, her ikisinin de çalışması aslında birbirine yakın konulardı. Ee, Afife hocamız Teknik, Yıldız Teknik Üniversitesi'nde çok iyi bir ekiple etrafına topladığı çalışkan arkadaşlarıyla çok güzel işler çıkarıyor. Ee, kendileriyle birçok alanda da işbirliği yapmak üzere sözleştik. Lale Hanımefendi e, doktorasını tamamlamış. Öğretim üyeliği yolunda yoluna biraz geç yaşta başlamış olmakla birlikte azimle devam eden ve iki doktora birlikte yapan bir e, bilim adamı adayı, Eskişehirli. Kendisine başarılar diliyorum. Çok güzel çalışmalar yapmış ve azimle devam ediyor. Her iki e, ödülü alan e, saygıdeğer bilim adamlarının her ikisi de kimyacı, kimya mühendisi. E, bizim sağlık araştırmalarından bahsederken tabii hep akla doktorlar gelir. Aslında mühendissiz olmuyor bu işler. E, YESAV'ın da kurucuları in, e, normal halde günlük hayatta Innovay Arşi firmasının ortaklarıdır. Hepsi e, değişik bilim dallarında e, faaliyet gösterir. E, makine mühendisi olan da var, tıp profesörü olan da var, biyolog olanı da var. Artık günümüzde inovasyon bir ekip işi. Mühendissiz bu işler olmuyor. E, bu seneki ödüllerimizi de e, iki mühendis bilim adamına verdik. Bununla da e, gurur duyuyoruz. Seneye yine e, güzel çalışmaları değerlendirip bu ödüllere devam etmeyi düşünüyoruz. YESAV olarak da gelecekte eğer yeterli birikimleri oluşturabilirsek genç bilim adamlarına çalışma ortamı yaratacak bir enstitü kurmak üzere yolumuza devam ediyoruz.